You know what? I'm sorry, I don't get it. I liked Mikey, the guy in my DMs. All that stuff, the six-pack, the 20,000 followers, the fitness king. Who even cares about it? Why can't you just be you?
Hepinizin bildiği gibi geçtiğimiz hafta gündemi çokça meşgul eden bir durum vardı. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kızı doğum yapmış. Bunun üzerine sosyal medyada hiç de hoş olmayan bazı ifadeler kullanılmıştı. Böyle kötü, kaba, kadını aşağılayan bir uslubu her ne sebeple olursa olsun kabul etmek elbette mümkün değil. Öyle değil mi? Ancak Sayın Cumhurbaşkanı bunun üzerine bir açıklama yaparak sosyal medya mecralarının kapatılması ya da ciddi oranda kontrol altına alınması gerektiğini ifade etti. Peki hiçbir siyasi görüş gözetmeksizin herkesin tepkisini çekmiş birkaç kendini bilmez yüzünden yeni sosyal medya araçlarının kapatılması ya da ciddi oranda kısıtlanması, kontrol altına alınmasının bizlere ne gibi bir etkisi olabilir? Sosyal medya mecraları hayatımıza girdiği andan itibaren 7'den 70'e hepimizin vazgeçilmezi oldu değil mi? Bırakın anne babalarımızı, ninelerimiz, dedelerimiz, hatta daha okuma yazma bilmeyen, belki de konuşmayı bile yeni öğrenmiş çocuklarımız bile bu yeni medya araçları ile pek bir haşır neşir oldular. Çocuklar artık yemeklerini izledikleri, o tabletlerden izledikleri çizgi filmler sayesinde yiyorlar. Kısacası sosyal medya araçları 7/24 vakit geçirebildikleri bir şey haline geldi. Bizlerin, hepimizin sonradan elde ettiği sosyal medya kullanım becerisi, bilgisayar kullanım becerisi çocuklarımız doğar doğar doğmaz elde ettikleri bir beceri haline geldi. Teknolojinin gelişmesi, aradığımız her şeyin bir tık uzağımızda olması elbette çok güzel. Sizlerle şu an burada bu videoyu çekerek bir paylaşımda bulunabiliyorsam, kitaplarımla ilgili yorumlarınızı alabiliyorsam, bunların hepsi bir sosyal medya mecrası sayesinde. Ve bunların tümüyle kapatılması elbette herkes gibi, her insan gibi beni de çok üzer. Çünkü sizlere ulaşmak, sizlerle konuşabilmek, paylaşımlarda bulunabilmek beni de hepiniz gibi çok mutlu ediyor. Fakat objektifliğimi korumam gerekirse sosyal medyanın hem yararlarını hem de zararlarını ele almak istiyorum bugün. Öncelikle zararlarından bahsedelim, olur mu? Çünkü sosyal medya mecraları aslında sandığımız kadar masum bir mecra değil artık. Bununla ilgili web sitemde bir yazı paylaşmıştım. Eğer okumak isterseniz diye bu yazıyı da Aşağıda bilgi kutucuğunda bırakacağım. Belki okumak istersiniz. Sosyal medyanın zararlarına gelecek olursak, milenyum çağı olarak adlandırılan 2000'li yılların başından beri bilgi ve iletişim teknolojilerinde hızla gelişen teknoloji, kişilerin yaşam tarzlarını bile etkiledi artık. Bilgisayar ve internet teknolojilerinin yaygın olarak kullanılmasıyla günümüzün büyük bir çoğunluğunu artık internete erişim sağlayabildiğimiz cihazlarla geçiriyoruz. Ancak teknolojinin faydası kadar zararları da var tabii ki. Teknolojiyi fırsat bilerek bizlere ve çocuklarımıza zarar vermeye çalışan art niyetli kişi veya grupların sayısı hiç de azımsanmayacak kadar çok. Bunlardan biri de dolandırıcılar. Kullandığımız sosyal medya uygulamaları sayesinde bilgilerimize, kişisel bilgilerimize kolaylıkla ulaşarak bize zarar verebiliyorlar. Bir diğeri ise maalesef terör örgütleri. Sosyal medya mecraları aracılığıyla propaganda yapıyor ve masum insanları kandırarak onları kendi taraflarına çekebiliyorlar. Bununla ilgili IŞİD örneğini vermem çok da yanlış olmaz sanırım. Sosyal medya mecraları aracılığıyla dünyanın her yanında yaşayan insanlarla iletişim kurarak ağlarına düşürmeyi başarmışlardı, hatırlarsınız. Gencecik çocuklar bunların ağına düşmüş ve farkında bile olmadan ölüme doğru gitmişlerdi.
Om man åker ner dit, får man gifta sig med en sån där tror du? <laughs> Fuck, jag med är en.
Bir diğeri ise hepimizin çok ama çok şikayetçi olduğu linç kültürü. Hangimiz şikayetçi değiliz ki? Artık eline klavyeyi alan istediğini istediği gibi hedef göstererek saldırabiliyor. Üstelik hiç çekinmiyor bile. Diğeri ise taciz vakaları. Sahte profiller açarak yakalanmayacağını düşünerek birçok insan kadınlara, çocuklara tacizde bulunuyor. Ve gün geçtikçe baskılarını artırabiliyorlar. Ve tabii ki hiç kuşkusuz bilgi kirliliği. Çoğu insan artık okuyup araştırmak, sorgulamak yerine herhangi bir sosyal medya mecrasında söylenmiş bir söze inanmayı tercih ediyor. Bu da adeta çocukluğumuzda oynadığımız kulaktan kulağa oyunu gibi cümlelerin anlam değiştirmesine, aslından tamamen sapmış bir halde dolaşmasına neden oluyor. Sonrası bildiğiniz gibi öfkeli insan kalabalıkları. Aslında bu liste böyle uzayıp gider. Ama ben bir de mahremiyet algımızın değişmesiyle ilgili bir şeyler söyleyip faydalarına geçmek istiyorum artık. Bu kadar olumsuz özelliğini söylemişken bir de olumlu özelliğinden bahsedelim, değil mi? Artık insanlar sosyal hayatlarının gizliliğine eskisi kadar önem vermiyorlar. Sosyal medyanın da etkisiyle artık günlük yaşamlarını çok daha fazla teşhir eder hale geldiler. Bu şekilde yaşamayı seçebiliyorlar.
Hadi artık biraz da faydalarından bahsedelim. Mesela istediğimiz bir bilgiye çok çabuk ulaşabiliyoruz. Bu çok güzel bir yanı değil mi? Eskiden insanlar bilgiye ulaşabilmek için ilim irfan savaşı verirlermiş adeta. Günümüzde her şey bir tık uzağımızda. Çocuklar, gençler, üniversite öğrencileri, akademi, yüksek lisans yapan öğrenciler tezleri ya da herhangi bir konu hakkında bilgi edinmek için internete konunun başlığını yazıyorlar. İstedikleri gibi yüzlerce kaynaktan bir bilgiye ulaşabiliyorlar. Bununla ilgili çekilmiş yüzlerce, belki binlerce video izleyebiliyorlar. Bu çok güzel bir özellik. Bir başka güzelliği de istediğimiz herkese anında ulaşabiliyor olmamız. Mesela sizlerle burada bu şekilde iletişim kurabiliyorsam bu da sosyal medyanın ve teknolojinin nimetlerinden yararlanmamdan elbet. Hatırlar mısınız? Eskiden bir fotoğraf ya da bir video gönderimi ya da ses kaydı gönderimi ne kadar maliyetli, ne kadar zaman alan bir işmiş. Oysa elimizdeki telefonlarla, tabletlerle bunu bile anlık yapabiliyoruz artık. Tüm bankacılık işlemlerimizi, alışverişlerimizi, tatil rezervasyonlarımızı dilediğimiz gibi rahatlıkla yapabiliyoruz. Hayatımız boyunca gidip görme fırsatımız olmayacak birçok müzeye sanal olarak gidebiliyoruz. Dünyanın neresinde olursak olalım, dünyanın neresinde olursa olsun oluşan bir habere, bir olaya anında vakıf olabiliyoruz. Ama kapanırsa, ciddi oranda bir kısıtlama gelirse bu nimetlerden hiçbirinden artık faydalanamayacağız. Sadece bu kadar da değil elbette. Mesela birçok insan işsiz kalacak. Örneğin bu videoyu montajlayarak sizlere ulaşmamı sağlayan sevgili arkadaşım bu mecra kapanırsa işsiz kalacak. Alışveriş yapabildiğimiz siteler kapanırsa kargo şirketlerinde çalışan kargo çalışanı arkadaşlarımız işsiz kalacak.
Raw. Who are
Çünkü eskisi gibi bir iş yoğunluğu olmayacak. Ve tabii ki bu da ekonomik olarak etkisini olumsuz anlamda gösterecek. Turizm sektörü de bu konuda çok ciddi yaralar alacak. Ve tabii ki ben <laughs> sizlere ulaşamayacağım. Hislerimi, duygularımı, yazdığım kitaplarla ilgili ne düşündüğünüzü belki de öğrenemeyeceğim ve çok üzüleceğim. Umarım sosyal medya araçları kapanmaz ve sizlerle doyasıya vakit geçirme imkanı bulabilirim. Ancak tabii ki bu demek değil ki herkes birbirine istediği gibi linç kültürü uygulasın. Herkes birbirine ağzına ne gelirse söylesin. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı dikkatle ve özenle okuduğumu bilin, olur mu? Yeni bir videoda buluşuncaya dek hoşça kalın. Güzellikler sizinle olsun. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.